Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Bir kez daha hepinize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Azerbaycan ve Ermenistan arasında yaşanan gerginlik sonrasında Türkiye ve Azerbaycan askerlerinin katılımıyla bugün başlayacak kapsamlı askeri tatbikat haberiyle sizlerle beraberiz. on iki Temmuz'u on üç Temmuz'a bağlayan gece Azerbaycan'ın Tovuz bölgesinde Ermenistan askeri birliklerinin Azerbaycan askeri birliklerine yönelik saldırısıyla başlayan iki ülke arasındaki gerginlik devam ederken Türkiye ve Azerbaycan arasında kapsamlı bir askeri tatbikat başlıyor. Türkiye ve Azerbaycan'dan kara ve hava unsurlarının katılacağı askeri tatbikat bugün yani yirmi dokuz Temmuz'da başlayacak ve on Ağustos'ta sona erecek. Her iki ülkeden kara ve hava unsurlarının katılacağı tatbikat Baku, Nahçıvan, Gence, Kürdemir ve Yevlah bölgelerinde gerçekleştirilecek. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre tatbikata her iki ülkeden kara ve hava kuvvetleri katılacak. Hava kuvvetlerinin katılacağı tatbikat yirmi dokuz Temmuz'da başlayacak, on Ağustos'ta sona erecek. İki ülkeden savaş uçaklarının da katılacağı tatbikat Baku, Nahçıvan, Gence, Kürdemir ve Yevlah bölgelerinde düzenlenecek. Her iki ülkeden kara kuvvetlerinin katılacağı tatbikat ise Baku ve Nahçıvan'da bir beş Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilecek.
Edilmiş şəxsi heyətlə hərəkətə qalxıb həmin yerlərinə doğru hərəkəti davam edir.
Değerli izleyiciler, Türkiye ile Azerbaycan arasında her yıl yapılan geniş kapsamlı tatbikatın bu yılki etabının Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik yaptığı saldırının hemen sonrasına denk gelmesi ise daha da önem kazandı. Malumunuz Ermenistan ordusu on iki Temmuz'da Azerbaycan'ın Tovuz bölgesinde Azerbaycan askerlerine saldırmış ve o saldırıda aralarında bir general olmak üzere on bir Azerbaycan askeri şehit olmuştu. Azerbaycan ordusuna göre Ermenistan ise çatışmalarda yüze yakın askerini kaybetmişti. Değerli izleyiciler, işte bugün başlayan Türkiye-Azerbaycan askeri tatbikatı öncesinde Türk ve Azerbaycan askerler arasında yaşanan o renkli bayrak değişim töreni.
Bayraq dəyişmə mərasimində iştirak etmək üçün Əlahiddə Ümumqoşun Ordunun bayraq tağımı Naxçıvan şəhərindən Sədərək sərhəd keçid məntəqəsinə Araz çayı üzərindəki Ümid Körpüsünə doğru yürüşə başlayıb. Eyni zamanda Türkiyə Respublikasının bayraq tağımı da Doğu Bəyazıt şəhərindən Sədərək sərhəd keçid məntəqəsinə doğru yürüyüş edib. Ümid Körpüsü üzərində Türkiyə və Azərbaycan Respublikalarının dövlət himnləri səsləndirildikdən sonra iki qardaş ölkənin dövlət bayraqlarının dəyişmə mərasimi keçirilib.
Mazisi zaferlerle dolu şanlı Türk bayrağını öpüyor ve teslim ediyorum.
Şanlı Türk bayrağını öpüp qəbul edirəm. Ecdadlarımızın başı üzərində dalğalanan şanlı Azərbaycan bayrağını öpüp təhvil verirəm.
Şanlı Azerbaycan bayrağını öpüyor ve teslim alıyorum.
Bayraq dəyişmə mərasimi başa çatdıqdan sonra Türkiyə Silahlı Qüvvələrinin təlimlərə cəlb edilmiş şəxsi heyət və hərbi texnikaları təlim yerlərinə doğru hərəkəti davam etdiriblər.